Arkadaşlar merhaba ya, burun ipi askısı bir de bu burun dolgusu hakkında çok soru geliyor. O yüzden size biraz yani kısa bir cevap vereyim. Burun dolgusunu size önermem, niye önermem diye sorarsan ee, ben burun dolgusu yaptırdım. Hatta size göstereyim. Burnumun ucu bak şu tarafı, bu şişkinlik dolgu. Burun dolgusu yaptırmadan önce böyle bir şişkinlik yoktu benim burnumda. O dolgunun pisliği zamanla burnunun ucuna doğru düşüyor ve ucu ve eskiden daha çok düşüyor. Mesela eskiden benim burnum bu kadar düşük değildi ucu. Sonradan bu kadar düştü. O yüzden burun dolgusunu size önermiyorum. Ee, eğer bütçen varsa git ameliyat ol. Çünkü ameliyat çok daha iyi burun dolgusundan ya da mesela burun ipi askısı mesela aynı şekilde. Burun ipi askısını yapıyorsun. Tamam geçiriyor, burnu düzeltiyor. Ama o süreci geçtikten sonra tekrardan burun düşmesi oluyor. Ve ameliyat mesela diyelim ki en fazla bir sene dayanır burun ipi askısı. Ondan sonrası zaten gider. Yani bir sene boyunca da mesela şey yaptım, seneye seneye o burun ipi askısı seni ameliyat mesela ameliyat yapmak istedin, ondan sonra ameliyatını engelliyor mesela. Onun için eğer bütçeniz varsa ameliyat olun. Zaten ben önermiyorum yani, ameliyatı da önermiyorum. Yani çünkü ameliyat bile yapılsan sonuçta gene sorunlar olacak. Yani bazı şeyler olacak. En ufak bir şey çarpmasında burnun yamulacak. Onun için yani bence kendini kabullen. Senin burnun mesela başkasından uzun diye sen ondan daha çirkin olmuyorsun. Ya da senin mesela bir yerin daha şeyse o senden daha yakışıklı olmuyor. Herkes kendine göre bir yüz hattı var. Herkes kendine göre bir yüz şekli var. Bazılarına uzun burun yakışıyor, bazılarına kısa burun. Yani adamın burnu kısadır, gözleri çirkindir. Senin burnun uzundur ama gözlerin güzeldir. Yani her insan bir özelliği var. Kendini küçümseme, kendini o şeyi kafana takma. O senin şu an bir psikolojik sorun olduğu için sana çok sorun oluyor, farkındayım. İşte aynaya bakamıyorsun, fotoğraf çekemiyorsun, hep rahatsız oluyorsun. Yani o yüzden sana söylüyorum, bana söylüyorsan yaptırma. Hadi illa yaptıracağım diyorsan e, kaliteli bir doktor bul. Yani ucuza kaçma, çünkü ucuza kaçarsan istediğin sonucu cidden alamıyorsun. Ama bizim arkadaş yaptırdı mesela otuz beş bin T L bir tane Instagram'da reklam geldi, otuz beş bin T L. Ya otuz beş bin T L çok ucuz. Yani düşük altmış beşten başlıyor dedi, otuz beş bin T L yapıyorlar dedi. Çocuk gitti eski halinden daha kötü bir buruna sahip oldu. Sonradan geri değiştirmek istedi, inlaşma imzaladığı için değiştiremedi. Yani istediği burun şekline de kavuşamadı. İşte ona da direkt ki sen git zamanla düzelir dedi. Zaman geçti, çocuk bir sene boyunca bekledi ama hiçbir şey olmadı. Yani o yüzden diyorum kaliteli bir yer bulun. Yorumlara bakın, Google yorumları çok önemli. Tabii kendi yorumlarını yazabilirler. Öyle beş on yoruma değil de bir yıldızlı yorumlara daha çok dikkate alın.
beş yıldız yorumlara pek dikkat almayın. Çünkü çoğu hastane kendine beş yıldız yorum atıp işte insanlar gelsin diye öyle şeyler yapan hastaneler de var. O yüzden bir yıldız hastane, bir yıldız yorumlara çok dikkat alın. Ee, araştırın yani, araştırmadan bir yere gitmeyin. Bana sorarsanız tekrardan söylüyorum, yaptırmanızı önermiyorum. Çünkü her insanın yüz şekli farklıdır. Ve sizin burnunuz büyükse bu sizi başka insanın çirkin yapmıyor. Sizi beğenen böyle de beğenir. Elbet size böyle beğenen bir insan çıkar karşınıza. Diyeceklerim bundan ibaret. Bu da YouTube'da ilk video. Devamlı video üretmeye çalışıyorum. Ee, yani atmaya çalışacağım. O yüzden abone olsanız sevinirim. Görüşürüz.